Siz Kur'an kurslarında çocuklara Müslümanlığı öğretmiyorsunuz. Siz Kur'an kurslarında çocuklara okuduğu halde anlamadığı, ibadet ettiği halde Rabbini tanımadığı bir dini öğretiyorsunuz. Sen al şimdi yirmi yaşına gelmiş olan bir namaz kılan, on dört yaşından beri namaz kılan bir çocuğa sor Rabbin kim? Nasıl anlayacak? Bilmiyor ki. De ki evladım Rabbin namazda ne diyorsun? Bilmiyor ki. Bilmiyor. Sadece Arapçadan söylemeyi, boğazdan söylemeyi öğrenmiş. Kur'an-ı Kerim'i Arapçadan okuyarak sevap kazanarak level atlamayı öğrenmiş. Ben şu kadar level atlarsam iki tane havuz, ben bu kadar level atlarsam iki tane köşk veriyorlar. Şimdi durum bundan ibaret değil mi? İşte İslam dediğimiz dini getirdikleri nokta bu. Bakın bu sadece bizim memleketimizde değil. Dünyanın dört bir köşesinde İslam diye öğrettikleri şey ne biliyor musunuz kardeşler? Dünyanın dört bir köşesinde İslam diye öğrettikleri şey, yemin ederim Arap dil bilgisi ve edebiyatı.
Halifem beni de şu şekilde kandırdılar hafızlığa başlarken yetmiş kişiye şefaat edeceksin diye.
Ben var mıyım hocam?
<laughs>
Evet. Evet, bakın aslında bu bile yanlış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir hafıza yetmiş tane şefaat izni verilecektir. Her hafıza mı? Her hafıza mı? Bir adam anlamadığı bir dili, dini, dil şeyi, anlamadığı bir dini ezberlese, ezberlese. Bunun hafızı olsa o dini bilmiyor ki yetmiş kişiye şefaat etsin. Orada ne yazdığını bilmiyor ki. Sadece ezberlemiş Arapça. Ya Arapça ezberlediğin halde bir kitabı hafız olmazsın. Manasıyla bildiğin halde hafız olursun. Şimdi desen ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hafızları anlamadığı bir dili mi ezberlemişti? Ya onlar kelimeleri mi ezberlemişti, manasını mı dede?
Bir de kendi dilleri olduğu için.
Ve ben size bir örnek daha söyleyeyim. Yayını, kardeşlerim yayını iyi dinlesinler. Bakın iyi dinlesinler. Ben onlara bir örnek daha vereyim. Bir gün namaz kılarken bir tane sahabi ayeti öyle okudu ki Hazreti Ömer dedi ki ya dedi bu ayeti çok farklı okudun sen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize böyle öğretmedi ki dedi. Al, tuttu onu beraber Resulullah'ın yanına getirdi. Ya Resulullah dedi bu dedi bu ayeti dedi böyle okudu dedi. Resulullah dedi ki onu oku kardeşim dedi. Adam farklı bir şeyle mana, aynı mana üzerine farklı tarzda. Mesela şunun gibi. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur bütün hamdlar gibi. Aynı mana farklı yerler şeklinde okuyunca Hazreti Ömer'e de dedi ki Resulullah sen de oku kardeşim dedi. Resul, o da tam tersini okuyunca Resulullah dedi ki ikisi de doğrudur dedi. Kur'an-ı Kerim dedi yedi tane şey üzerine indi.
E madem öyle dil miymiş? Neymiş? Manaymış. Kardeşim manası olmayan şeyin dini olmaz. Manası olmayan şeyin dili olsa ne? Bugün Kel Budistlerin gece gündüz yapmış olduğu ibadetlerle onlar da ruhlarının kurtulacağını, birçok şeye kavuşacaklarına inanıyorlar mı?
Büyük de tespihleri var.
Değil mi? Evet, tesbih inancı, rabıta inancı onlarda da var. Peki onlar bu yaptığı amel ile cennete gider mi dedi?
Biraz.
Ama niye gitmesin ki? Buradaki adam da yaptığı ibadette ne söylediğini bilmiyor, nasıl bir Allah'a iman ettiğini bilmiyor, Allah ortaklar koşmadan nasıl inanacağını bilmiyor. Oradaki de aynı. Ha buradaki dininin manasını bilmiyor, ha oradaki dininin manasını bilmiyor. Ne farkı var?
Aynı, o yönden aynıdır.
Aynı. Şimdi bugün bir Hristiyanı ve bir Yahudi kınamanıza gerek yok. Sen adama diyorsun ki kardeşim sen nasıl batıl olan bir dine inanıyorsun? Adam diyor ki niye benim dinim batıl olsun ki diyor, benim kitabım var. İsa Aleyhisselam da peygamberdir diyor ve ben İncil'e inanıyorum diyor. Ama olur mu sen üç tane ilah diyorsun. Tamam da kitabını okudun mu? Okumadım da ben babadan papazım diyor. E bu da babadan Müslüman. Allah kullarına adil değil mi? Allah kullarına adildir. Şimdi Allahu Teala bir yanlış batılda giden bir adama hesap sormayacak mı dedi? Size elçi göndermedik mi? Niçin doğruyu araştırmadın diye gönderip sormayacak. E peki bugünkü Müslümana sormayacak mı? Ama ya Rabbi ben babam da namaz kılıyordu, ben de kılıyordum. En hak din buydu. Tamam en, en hak din buydu da sen açıp da o hakkı tasdik ettin mi? Açıp da o hakkı okudun mu? Ben e, yani böyle yap dediler, böyle yaptım. Peki neye iman ettin? Ya bugün toplum olarak maalesef bizim çocuklara öğreteceğimiz ilk şey ne biliyor musunuz? İlk şey Kur'an'ı nasıl okuyacakları değil. Namazı nasıl kılacağı değil. Çocuklarımıza ilk öğreteceğimiz şey Allah ve peygamberi ne getirdi? Getirdiğinin mucizesi ve doğruluğu. Rabbini tanıyacak ki tanıdığı bir Rab.